Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars videosu çekiyoruz. dokuz aydır sanki hiçbir hiç Brawl Stars videosu çekmedik. Ben de biraz videolarıma bakıyorum. Hiç şey, hiç şey videosu yapmadık Brawl Stars. Ben de onu oynayayım dedim arkadaşlar. Bugün o zaman geldi. Bravo Kane'de oynuyorum ben. Şimdi ya kızım atacaksan at, bok bok hareketler yapma işte, tamam. Atamıyormuşum da ben de ölmeyi biliyorum. Ya Allah. Ben kaleciyim beyler oyunda. Ben kaleciyim, sen hiçbir şey yapamam. Böyle kaleci oluyorum. Top top oldu. Hadi gol at. Gol mü? Allah. Hadi. Gol mü geliyor oğlum? Ben göremiyorum ki. Tamam, bekleme uyarısı gelmesin. Allah, geliyor top. Hmm. Ya bir şey yapın Allah aşkına. Beni öldürmeye çalışıyor da. Eşek kafanın. Allah, top geldi. Ya kaleci olacak. Oh, hayır, sakın sakın. Ya yeter lan, başka bir kaleci olsun. Ben burada eşek başı mıyım? Bu arada arkadaşlar hem Türkiye Macaristan maçı var yarın, Macaristan söyleyemedim. Onu iz- izleyecek olanlar abone olsun. Çünkü o maç çok değerli. Ben de onu izleyeceğim. Değerli dediğime bakmayın da. Şimdi Türk milli takım şeyi. Arda Güler de var. Zaten seviyorum.
Turbo time. üç, iki, bir. Bir şey yapamadık. Hadi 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 hadi. Ya ne yapıyorsun ama? Hayır. Ver pas ver. Pas ver pas. Lan ver lan pas mı bilmiyorum. Ya. On kişi öldürmüş. Yuh. Ender yine her zaman gibi. Şu oyunu kaç gündür oynuyorum. Efsanevi gel gelir tam. Ama hiper şarj çıkar. Yine efsanevi gelir. Onda da bilmem ne çıkar. Destan zaten hep rozet veriyor. Onu ona bir şey demiyorum. Dur şunları al. Şimdi arkadaşlar Leon'u alacağım ben. Leon neredesin Leon? Sokak kedisi Leon. Oh yeah. Hayır, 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 hayır. Gidin, gidin, gidin. Ben şimdi oyunu göndereyim. Az kaldı ölecektim. Hayır. İzin vermem.
Şimdi onlar atacak ama bir şey olmaz. En kötü şimdi pası verecek. Kerem gol attı. Oğlum nasıl isim lan bu? Mystery ikili. Ama oha. Allah belanı versin oyun. Ben mi almadım ya? Eğer ben kostüm alacağım. Alın size elmasım beş. Neden dersiniz arkadaşlar? Dedim ben de unuttum da. Neydi? Aga hani su şu var ya. Hani buradaki ödüller. Şimdi seri bozuldu yazıyordu. Ben de onu düzeltmek için otuz bir elmasımı verdim. beş kaldı. Ya söylemek bile istemiyorum. Neyse biz onu onu bunu geçelim de. Ben de bir almayacağım, vazgeç. Yok bravo, okey. Hayır. Hmm. Ama neden benim yanımda hep güçlüler var ki? İşte geliyorum özel. Koy amına. Gel lan buraya. Bana bunu yaşatmak neymiş hepiniz göreceksiniz lan. O büyücü var ya ben şimdi. Ben şimdi ona da alacağım ama nasıl alacağım? Arkadan Turan taktiği. Turan. Gel gel gel. Heh. Gel. Gel. Hay ben sizin var ya.
Ama böyle işim ben var ya ta. Tövbe tövbe. Yine de bin bir şey kazandım. bin X P. Al. Anam anam, bunu hemen değiştirmem lazım. altı yüz altmış altı yarısı geldi. Tövbe tövbe. Bunu değiştirmem lazım. Hemen oyun. Ben bu Edgar'larım var ya. Balık böyle kıvrıla gidiyor. He. Benden kolay kurtulamazsınız. İstiyorsanız bana arkadaş isteği atın zaten. Yorumlara yazacağım ikinci hesabımın. Şimdi. Gel lan buraya. Hoppa. Ya bir de fake atmaya çalışıyor. Ben o fake'leri tanıyorum. O El Pro'yla El Pro. <laughs> Allah. Ulan ben senin var ya. Gel. Aman. Ve kazandı. Ve iki yüz, beş yüz, yedi yüz bilmem ne. sekiz yüz altmış altı yazıyorsun. Tövbe tövbe siktir. üç yüz. Edgar'la oynayacağım biraz. Şu oyun, şu Brawl Stars oyununda aralarında en güçlü karakterim Edgar. O kadar söyleyeyim arkadaşlar. O kadar.
Ona ben şimdi Oha, Turan taktiği varmış. Neyse arkadaş, neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Daha fazlası gelmek gelmesini istiyorsanız hedefimiz yüz abone. Siz yüz aboneye çıkın. Ben de yine çekerim. Ama tehdit de söylemiyorum. Al arkadaşlık iste is, istiyorsanız beni T. Yazın burada. Buradan arkadaşlık isteklerine yazın bunu. İsteklerine. Sonra zaten sen bana davet et. Şey göndereceksin. Ben de o sıra bakacağım. Tamam. Seni seni alacağım. Öyle. Ama istiyorsanız bir de benim şeyim var. Bir kulübüm. Durun. Benim kulübüm var. İstiyorsanız bana da gelebilir, gelebilirsiniz. Bu kupada olur olankine gelir. Sizi çok çok öpüyorum. Görüşürüz. Ve bay bay.